Kimine?
Ну и что вам сыграть?
Dur dur.
А? <laughs> Нормально? Время без забот.
Ne fakir bu mu fakir? Oğlum siz şaka mısınız? Elim ayağım titriyor şu an. Boşalmış bulunmaktayım. Kaç aldın nereden anladınız? Kaça mı sence? Ananı sikeyim beş bin dört yüz seksen dört lira. Sen niye kafasını yaşıyorsun? Sen niye kafasını? Amına koydum bu teneke kafası.
Belki de dilinden bu şarkı düşmez. Dilin söylese de gönlün hissetmez.
Gelin kardeşlerim size gelin suya. Lan parça nereye gitti? Puh, amına gitti parça.
Bir sen bile benim için fark etmez. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Gördün mü? Yayın motivemizi düşürdü. Görmeme öldüm bak. Vurma amına koydum size. Ne biçim vuruyorsunuz? Ben sana vururum. Seni ağzını gözünü sikeceğim.
Kazandın güzel abi kardeşim
Ah!
Aa!
Zorun var mı
Size sikişecek mekanlar
Öldüm mü? Öldüm mü?
Ne oğlum?
Öldüm mü? Ne oldu?
Yürü amına koyayım, suratınızı sikeyim.
İslam abi vuruyorum bunları, İslam abi vuruyorum.
Kuzuya bir şey olmuyor. Olan bağlıyor amına koyayım. Uçağı hiç mermi geliyor. Bildi beni aldı ha. Bildiğin beni kart olarak kullan. Çelik gerek motivesi gibi bir şey. Yüzde yüz çelik gerek. Hello, what is your name? What is your name?
Roland. Roland.
Bro. Bro, why? Is Russia? From Russia? He? He?
No. Where, where are you from?
Ha, from. Sen Türksün oğlum, memleket nere?
Turkey.
Tamam, ben de Türk'üm, memleket nere?
Where are you from?
Mal mısın oğlum? Gerizekalı ya. Salak amına koyayım ya. Mallar beni mi buluyor amına koyayım? Hello, İngilizce taklidi yap. Hello, what is your name? İngilizce taklidi yap. What is your name? Where are you from?
I am from Malaysia.
I'm from Malatya.
I am from Mars.
Good.
I am from Mars.
Ma yeah, Mars, good. What is your name?
Remus, Remus abi.
Yeah. Abi yok ama abi yok İngilizce, İngilizce, çağır seni.
Remus abi.
Hello, what is your name? Hello?
A- Alo. Abi az önce üfleyen kimdi biliyor musun arabayı? Bilmesen daha iyi olur, bay bay.
Oyunu terk et ya. Oyunu terk et. Çık lan oyundan. Çık oyundan. Çık lan. Bak delikanlıysan çıkarsın, tamam mı? Bak delikanlıysan bu oyundan çıkarsın. Ufak bir nebze adamlığın varsa çıkarsın. Bak yok sıfat. Bok atsan yapışmaz. Anladın mı? Şu bok atsan bok der ki ah ben buraya layık değilim. Bana daha farklı bir surat getir. La Umut. İngilizce taklidi yap. Hello, what is your name?
Hello.
Ha?
I'm.
Yeah. Huh? I'm not, I'm not.
Where are you from, bro?
Where I'm from, bro? You, you, you Arabic?
Yeah.
You Arabic, bro, bro? Huh? You America?
No, no, no.
You America? Huh?
Yeah, yeah.
You America Merkez Center? Center?
Yeah.
Her şey dersen yarraydık oğlum. Bu nasıl bir platform oğlum?
İnsan bir tepki verir abi, şaka bir yana seviliyorsun, bunu güzel.
Amına koyayım ya. Hey, ekilek başını çok çok. Aa, ne bir maaşmış ya. Of, çok oldum amına koyayım. Vış. Sendeyiz kanks.
İslam askim beni çok bostadin bu aralar uzuluyorum bak.
<laughs> Sen kimsin? Alkolike denk girmiş olabilirsin kızım. Ümit bağlama bak. Ben sabit bir adam değilim koçum ya da kızım.
Ama iyi bir yol.
Sikom sen ele ne şeyde?
İslam abi benim ya adı ne? Elo gözükmüyor da keleşlerle oynuyorum maç sonu. Ya bittiğinde görünüyor ya.
Evet gözükmüyor keleşlerle oynuyorum ya.
Bir, bir, bir şey diyeceğim ama bir şey diyeceğim. Bir dinler misiniz? Bak. Bak.
Yok yok.
Bugün zaten oyunda hani şey polis bir de suçlu oynuyorduk ya, kovalıyordunuz bize.
Tamam.
Şimdi siz polissiniz. E ben imamım. E imam imamı vurmanız demek sizin suçlu olmanız demek.
Evet.
E beni e beni vuramazsınız, bu yüzden C S G O'yu alır mısın?
Ee? Eee?
Siktir git.
Ya.
O akşamda sitede bana anlattı çocuğu.
Adam ne iki tabi dalga geçici.
Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah, çarpılıp gideceğiz şimdi buradan.
Oku.
Mami oğlum ver buraya kafayı. Üçe kadar sayın, ver buraya kafayı. Üç. Sabittir. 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 Şeklim olsun. Sabittir. Hani satışmış havası ver buraya. Tamam mı Mami? Öyle değil, öyle değil. Ya oğlum öyle değil. Ya oğlum öyle değil. Sabit durman gerekiyor. Sıkışıyormuşuz havası ver buraya. Mami. Mami! Oğlum sıkışıyormuş havası versene buraya. Ananı sikeyim, o bu değilmiş. Ben o sanmıştım ha, adam o yüzden vurmadım orada. Sana yemin ederim o sandım ha. Vallahi vurmadım o yüzden. Öldü kanks. Geldi babacık, geldi babacık, geldi babacık, at koluma. Ameno. Mame seni, mame seni, mameno. Ameno. Mi mi mo. Henana. Oğlum ne güzel oynadım be. Süpürgeyi aldım. Tamam, kulağım çok ağrıyor, tamam mı? Gittim oraya pipet yerleştirdim, altı tane bantladım onu. Süpürgeyle bir çektim, kulağım zınk. Benim bakalım kulağıma ne oldu? Oğlum amına kodum makinesi çok güçlüymüş. Ya oğlum işte burnumu çektim, burnuma bir şey olmadı da. Yan tarafları çok acıdı. İki gün boyunca kulağım çalışmadı.
Abi hayır.
Abi senin beynine sokayım, sen gerçekten salaksın, ben bir şey demiyorum sana ya vallahi ya ve seksiken rammus üç bin beş yüz elli üç.
Evet, evet.
Evet.
Saygıdeğer Rammus Fixir ailesi. Öncelikle bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğlenebildiysek, güldürebildiysek ne mutlu bize.
Hasan slogan.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Alkış!
Dolissimo! Dolissimo! Dolissimo!
Dolissimo Fonsiyo.
Dolissimo!
Arçelik.